Herkese merhaba. Akıllı sistemlerle akıllı şehirler kurmak için çalışmalarına yön veren İSBAK geliştirdiği projelerle sadece İstanbul'un değil, Türkiye'nin ve dünyanın birçok şehrinde ulaşım sistemlerine kalıcı çözümler sunmaktadır. Akıllı şehirler kurarken en önemli ayak trafiği ve yolları akıllı hale getirmektir. Bu ayki sayımızda Ar-Ge ve Bilgi Teknolojileri Müdürümüz Muhammed Alyürük'le konuşacağız. Merhaba Muhammed Bey. Tam adaptif trafik yönetim sisteminin ne olduğunu ve bu kapsamda geliştirilmiş olan ATAK projesinin nasıl hayata geçirildiğini bizlere anlatabilir misiniz?
Tabii bu soruya ben aslında adaptif trafik kontrol sisteminin geliştirme aşamasından önceki kısma bir miktar değinerek aslında cevap vermek istiyorum. 1996 ve 1997 yıllarında şirketimiz tarafından ilk Ar-Ge faaliyetlerinin başlamasıyla birlikte Türkiye'nin ilk uluslararası standartlardaki trafik sinyal denetleyicisinin geliştirilmesi gerçekleştirildi. Bu gelişimle birlikte aslında bugün ülkemizde daha yeni yeni söylemleri başlanan dinamik yönetim sistemiyle ilgili de aslında bütün tasarım çalışmalarının da ilk aşaması tamamlanmış bir projeydi bu. Projeyle birlikte bugün literatürde yarı trafik uyarmalı ve tam trafik uyarmalı olarak geçen sinyal yönetim sistemleri daha 1997 yılında geliştirmiş olduğumuz trafik sinyal denetleyicilerimizde bizim kapsam olarak ve fonksiyon olarak gerçekleştirdiğimiz özelliklerden bir tanesiydi. Tabii yıllar ilerledikçe gelişen nüfus, artan motorlu taşıtlardaki hacimle birlikte kavşaklarda çok daha dinamik ve çok daha efektif kullanım ihtiyacı duyan bir yönetim sisteminde ihtiyacı beraberinde gelmiş oldu. 2009 yılı itibariyle ülkemizde ilk defa gerçek manada tam adaptif trafik yönetim sistemi ismi verilen teknolojinin geliştirilmesiyle ilgili bir projeye başladık. Projemiz daha o yıllarda TÜBİTAK desteğini yanına alıp ülkemizdeki çok farklı üniversitelerin de desteğiyle birlikte çalışmalarına başladı. Bu çalışmalar içerisinde aslında sadece ülkemizde değil, uluslararası manada, sektörel anlamda da dünyada birçok farklı kişi tarafından ve birçok farklı ülke tarafından geliştirilmekte olan sistemlerin incelenmesi ve bunlarla ilgili çalışmaların da denetlenmesiyle ilgili bir aşamayı gerçekleştirdik biz. Bu aşamayla birlikte de aslında gelişen ve geliştirilmeye başlayan ATAK projesi kendi ülkemizde kullanıma uygun bir trafik yönetim sistemi modeli olarak tasarlandı.
Şey soracağım, ATAK'a geçmeden önce Muhammed Bey, yani şehir trafiği açısından da bizim önemli olduğu için soruyorum.
Hı hı.
Yani biz TÜBİTAK desteğiyle bunu alıyoruz.
Hı hı.
Yani biz şunu diyebiliriz o zaman. İlk önce ihtiyaçları veriyoruz trafikte ve daha sonra bunun üzerine nasıl çalışmalar yapabiliriz şeklinde o ön çalışmayı bir daha anlatabilir miyiz? Yani hani ihtiyaçların belirlenmesi, bunun için ATAK neden ortaya çıktı kısmı daha çok. Onun üzerinde kısa bir değinip daha sonra ATAK'a geçsek.
Kısaca ondan da bilgi vereyim istiyorsanız. Buradaki en önemli faktörlerden bir tanesi özellikle ülkemizde sürücü davranışı dediğimiz özellikler.
Tabii sürücü davranışı dediğimizde birçok kişi tarafından bunun farkındalığı ve değişkenliği ile ilgili bir anlam söz konusu olmuyor. Bunu kısaca bir örnekle ben açıklamak istiyorum. Biliyorsunuz ülkemizde özellikle sola dönüş gibi, yayalara yol verme gibi birçok farklı konularda sürücü davranışlarımızın değişkenliği ön plana çıkıyor. Özellikle bizim ülkemizde bir sola dönüşle ilgili bir çalışma yapıldığında veya bir sola dönüş noktasına gelindiğinde maalesef sürücülerimiz sadece tek şerit şeklinde bir sola dönüş gerçekleştirmiyor. Birden farklı şeritler oluşturarak bir sola dönüş gerçekleştiriyorlar. ATAK projesinin özellikle geliştirilmesi aşamasında en önemli farklılıklardan bir tanesi ülkemizdeki sürücü davranışlarına göre tasarlanmış olması. Projenin daha ilk araştırma aşamasında uluslararası manada bu işi geliştiren ve ülkelerinde uygulamakta olan ve bugün hala daha geliştirmeye devam eden ülkelerle ilgili birçok farklı araştırmalar yapıldı. Fakat bu araştırmaların neticesinde oradaki ürünlerin, oradaki çalışmaların ülkemize direkt olarak getirilmesiyle sağlanacak faydanın aslında bizim ihtiyaçlarımızı karşılamadığı ile ilgili tespitler de gerçekleştirildi. Bu konuyla ilgili bir yılı aşan bir test süresi ve bu test süresinin ötesinde de bir inceleme ve araştırma süresi gerçekleştirildi. Nihayetinde bugün geliştirmiş olduğumuz proje ülkemizde bizim sürücü kültürümüze, bizim sürücü davranışlarımıza uygun olarak tasarlanmış ve geliştirilmiş bir proje olarak hayata geçti. TÜBİTAK fon desteğinin burada olması bizim için çok önemli aşamalardan bir tanesiydi ve bu proje üniversite, KOBİ ve sanayi işbirliklerinin aslında en önemli örneklerinden de bir tanesi. Projenin hayata geçmesindeki diğer en önemli aşamalardan bir tanesi ise daha önce de bahsettiğim gibi özellikle şehirlerimizde artan nüfus ve motorlu taşıtlar üzerindeki bu artan hacimle birlikte dinamik yapının daha efektif kullanılmasının gereksinimiyle beraber projenin tasarımı ve çalışmaları başlatıldı. Projemiz yaklaşık 3 yıl devam eden Ar-Ge faaliyetlerinin üzerinde ve bugün daha 1900'lü yılların ortalarında başlamış olan Webster gibi ve dünyada tanınan çok önemli hocalarımızdan bir tanesi olan Rahmi Akçelik hocamızın algoritmalarından tutun, uluslararası manada kullanılmakta olan genetik algoritma, fuzzy logic gibi birçok farklı algoritmanın geliştirilmesi ve bizim kendi ülke şartlarımıza göre tasarımının sonuçlandırılmasıyla beraber ortaya çıkmış bir proje şu anda.
Tam adaptif trafik sisteminin ne olduğu hakkında sizden bilgi alabilir miyiz?
ATAK sisteminin aslında ne olduğu ile ilgili kısmı anlatmak istediğimizde birçok kişinin anlayacağı ilk kavram akıllı sinyalizasyon. Akıllı sinyalizasyon dediğimizde de aklımıza gelmesi gereken şu: trafik çok değişken bir yapıya sahip. Özellikle kavşaklarda anlık oluşan trafik yoğunluklarına göre sinyal serilerinin belirlenmesi amacıyla geliştirilmiş bir proje ATAK sistemi aynı zamanda. Yapılan bu çalışmanın içerisinde bizim şu anda literatürde bilmiş olduğumuz yarı trafik uyarmalı ve tam trafik uyarmalı sistemlerden farklı olan özelliği ise şu. Bugüne kadar görmüş olduğumuz sistemlerde sinyalde değişken bir süre uygulansa dahi daha önceden bu parametrik değerler sinyal sistemine girilmesi zorunluydu. Fakat ATAK sistemiyle beraber siz sinyal cihazına herhangi bir veri girmeden otomatik olarak o anki oluşan trafik yoğunluğuna göre trafik sürelerinin belirlendiği bir sistem olarak önümüze çıkıyor aslında ATAK sistemi.
ATAK sistemine baktığımızda sadece izole kavşaklarda değil, aynı zamanda bir arter üzerinde bulunan birden fazla kavşağın koordine olarak yönetilmesini de sağlayan ve gerçekleştirebilen çok kapsamlı ve fonksiyonel bir algoritma. Bu algoritmanın içerisinde genel olarak baktığımızda 3 farklı ana modülle karşı karşıya kalıyoruz. Geliştirme sürecinde de bu 3 farklı ana modül üzerinde çok ciddi trafik mühendisliği ve yine benzeri mühendislik çalışmalarıyla beraber sürecimiz devam ettirildi. Bu modüllerden ilki bizim aslında trafik core yazılımı dediğimiz, çekirdek yazılımı dediğimiz ATAK Engine. ATAK Engine'in özelliği nedir? İzole çalışan kavşaklarda veya koordineli çalışan kavşaklarda sistemin otomatik olarak sahadan toplamış olduğu sensör verilerinin ATAK Engine üzerine gelmesiyle birlikte üzerinde bulunan özel algoritmaların çalıştığı ve bu algoritmalar tarafından üretilen sürelerin kavşak kontrol cihazına gönderilerek trafiğin anlık olarak yönetilmesini sağlayan özel bir trafik motoru, özel bir trafik çekirdeği. Bu yazılımın dışında ise trafik mühendislerinin yoğun olarak kullanacağı ve ATAK sisteminin aslında sahadaki gerçekleri merkez tarafına yansıtmasını sağlayan bir trafik kullanıcı arayüzümüz bulunmakta. Trafik kullanıcı arayüzümüzün özelliği ise şu: ATAK sisteminin ve adaptif sistemlerin sahayla birebir çalışmasını hedeflediğimizden dolayı sahadaki birebir yol şeritlerinin kaç şeritten oluştuğunun, yol genişliklerinin, yol yüzeyindeki mevcut durumun birebir olarak sahaya girilmesini, sahadan alınarak verilerin merkeze girilmesini sağlayan özel bir kullanıcı arayüzü. Özellikle trafik mühendislerinin kullanacağı, verileri sahadan toplayıp bu veriler ile kavşak dizaynlarını oluşturacağı bir arayüz. Son modülümüz ise aslında biraz daha trafik mühendislerinin simülasyon gücünü kullanmalarına yönelik olarak geliştirilmiş bir proje. Bu modülün şöyle güzel bir özelliği de var. 2010 yılında çalışmaya başladığımız trafik simülasyon modülümüzü 2012 yılında tamamlamamızla bu yıl ilk defa Amerika'da Java platformu tarafından gerçekleştirilen bir proje ödülüne de müracaat ettik. Bu proje ödülünde dünyanın en iyi 10 yazılımından bir tanesinin ödülünü kazandı bizim isim uygulamamız. İsim uygulamasının özelliği şu, bugün sektörümüzde kullanılmakta olan çok farklı trafik simülasyonlarımız bulunmakta. Fakat bu trafik simülasyonlarının ülkemizdeki özellikle Anadolu belediyelerimiz tarafından kullanımı, onların maliyetlerinin yüklenilmesi pek kolay olmayacağından dolayı daha basit özelliklere sahip ve mevcut olarak geliştirdiğimiz ATAK sisteminin algoritmasını bilgisayar ortamında çalıştırabilecek bir yazılım bu, bir simülasyon yazılımı. Bu yazılımla birlikte de ATAK projemizin hem çekirdek modülü, hem kullanıcı arayüz modülü, hem de simülasyon modülünü tamamlayarak bir paket ürün haline getirmiş bulunuyoruz böylelikle. ATAK sisteminin aslında en önemli özelliklerinden bir tanesi de bugün sektörümüzde yoğun olarak kullanılan, ismini vermekten de çekinmeyeceğim, Vissim algoritmasıyla, Vissim simülasyonuyla birebir entegre olarak çalışabilmesi.
Bu entegrasyonu şöyle kısaca açıklayabiliriz. Sahada reel bir uygulamayı, gerçekçi bir uygulamayı yapmadan önce özellikle simülatörler üzerinde uygulamak istediğiniz sistemi, trafik yönetimini simülatörler üzerinde görmenin önemi çok fazla. ATAK projesini geliştirirken biz de Vissim simülasyonuyla birlikte entegre çalıştırabilecek bir modül olarak tasarladık. Bunun özelliği nedir? Siz şehrinizde veyahut da kullanmak istediğiniz bölgede daha ATAK algoritmasını, ATAK sistemini sahaya uygulamadan Vissim simülasyonu üzerinde bununla ilgili çalışmayı gerçekleştirip uyguladığımız anda ATAK sisteminin ne tarz faydalı olabileceğini, öncesi sonrasındaki farklılıkların neler olduğunu otomatik olarak Vissim simülasyonu üzerinde görme şansına sahipsiniz. Bu da yine ATAK projemizle beraber sağlamış olduğumuz önemli özelliklerden bir tanesi ki özellikle belediyelerde ve yönetimlerimizde karşılaşılan ana sorunlardan bir tanesi bölgede yapılan fizibilite çalışmalarının sonrasında trafikle zamanla oluşan değişikliklerin tam olarak yansıtılamaması sebebiyle uygulama sonrasında karşılaşılan çeşitli aksaklıklar bulunmakta. Bunların ortadan kaldırılması da çok önemli ve bunu biz şu anda Vissim simülasyonuyla sağlamış durumdayız. Burada aslında ATAK projesiyle ilgili bir eklenti yapmak istiyorum. Şimdiye kadar bahsetmiş olduğumuz kısım ATAK projemizin merkez yazılım tarafıydı. Yani bizim çekirdek algoritmamız, bu çekirdek algoritmasının dışındaki kullanıcı arayüzü ve beraberinde gelen simülasyon yazılımımız. Tabii evet, bunun bir de saha kısmı var. Kısaca burada saha kısmından da bahsetmek istiyorum. Çünkü saha kısmında en önemli kısımlardan bir tanesi de sensör teknolojileri. Biz 1990'lı yılların başlarından beri trafik yönetim sisteminde çok farklı sensör teknolojilerini kullanım durumdayız. Çok uzun yıllardan beridir kullanmış olduğumuz loop manyetik sensörler, yakın zamanda birçok farklı kişi tarafından kullanılmaya başlanan video tabanlı, video analitik teknolojili sensörler ve ATAK sistemiyle beraber bizim hayata geçirmiş olduğumuz kablosuz manyetik sensör, yeraltı derin kullanıma sahip sensörler ve radar tabanlı sensörlerle aslında şu anda ATAK sisteminde kullanıma geçirilmiş durumda. Buradaki sensör teknolojisinin önemi ise şöyle ortaya çıkıyor. Herhangi bir trafik yönetim algoritmasının en iyi şekilde çalıştırılması için sensör teknolojisinin de sahaya en iyi şekilde uygulanması gerekmekte. O yüzden biz de İSBAK olarak bugün ATAK sistemini sahaya çıkartırken sadece tek bir sensör teknolojisi değil, oradaki bölgenin ihtiyaç duymuş olduğu video tabanlı sensörse video tabanlı sensör, kablosuz manyetik sensörse kablosuz manyetik sensör, hatta gereksinim duyuluyorsa hibrit bir yapıda hem kablosuz teknolojilerin kullanıldığı hem kablolu teknolojilerin kullanıldığı bir kurguyla beraber saha implementasyonunu gerçekleştiriyoruz. ATAK çekirdek yazılımı biz merkez yazılımı gibi anlattık ama ATAK çekirdek yazılımının şöyle bir özelliği de var. Özellikle bir arter içerisinde bir trafik kontrol merkezine sahip değilseniz veyahut da böyle bir yapılanmayı henüz kurgulamadıysanız ATAK engine yazılımımız, çekirdek yazılımımızı herhangi bir kavşak kontrol cihazı içerisinde konumlandırıp bir saha bilgisayarı gibi, bir alt bölge bilgisayarı gibi o arterin adaptif çalışmasını sağlayacak yapıyı da şu anda kurgulamış durumdayız.
Bu mimariyle birlikte aslında çok esnek, ister bir merkezi network üzerinden yönetilen, isterse sahada yönetilebilen bir adaptif kurgusunu şu anda hayata geçirme ile ilgili çalışmalarımız tamamlanmış durumda.
Muhammed Bey, ATAK sisteminin diğer adaptif sistem yönetimlerinden farkları nelerdir? Bunlardan da bize bahsedebilir misiniz?
Aslında dünya genelinde baktığımızda adaptif trafik yönetim sistemleri konusunda zaten bir elin parmaklarını geçmeyecek oranda gerçekleştirilmiş olan profesyonel yazılımla karşı karşıya kalıyoruz. Söyleşinin başında da anlattığım gibi adaptif trafik yönetim sisteminde ATAK'ın gelişim sürecindeki en önemli unsurlardan bir tanesi sürücü kültürü, sürücü davranışları ve ülke kültürümüzün ön plana çıkartılması. Bunu aslında belirgin örneklerle anlatmamız mümkün. Biz ATAK sistemini geliştirirken kendi sürücü kültürümüze uygun olan çeşitli farklı davranışlara göre modüller geliştirdik. Kendi ülke şartlarımızda kullanımına uygun olarak çeşitli yönetim modelleri belirlemiş durumdayız ve bunların tamamı bu gelişim sürecinde ortaya çıkmış. Farklı ülkelerde, farklı çözümlerde bugüne kadar karşılaşmamış olduğumuz özellikler. Bunları birkaç tane örnekle de göstermemiz mümkün. Bunlardan bir tanesi bizim tasarımını tamamlamış olduğumuz ödül ceza sistemi. Ödül ceza sistemi nedir? ATAK sistemini sahaya uyguladığımızda kavşak noktasından itibaren hem kavşağa gelen araçların hem de kavşaktan çıkan araçların otomatik olarak sensörlerle ölçümü gerçekleştirilmekte. Özellikle adaptif sistemlerdeki en büyük farklılıklarından bir tanesi ise ATAK sisteminin şu. Ülkemizde özellikle biliyorsunuz yolda önümüz tıkalı da olsa, araçlar gitmese de sürücülerimiz yeşili gördükleri andan itibaren otomatik olarak o kavşağın içerisine çıkmaktalar ve kavşağın içerisinde otomatik olarak bir kilitlenme oluşmakta. ATAK sisteminin buradaki özelliği şu: eğer ki sistem içerisinde kavşakta önde bir tıkanma söz konusuysa ATAK sistemi herhangi bir şekilde kavşağın içinin tıkanmaması amacıyla burada gelen akımın önünü otomatik olarak kesmekte ve kavşağın çalışan diğer akımlarının otomatik olarak çalışmasını sağlamakta. Bunun en büyük özelliği şu: kavşak ilerlemediği için özellikle kavşak noktasının kilitlenmesi engellenerek kavşağın diğer kollarının yine normal sirkülasyonda çalışması ile ilgili çalışması devam ettirilmekte. Diğer bir özellik, aslında söyleşinin başında belki değindim ama sola dönüş gibi, sağa dönüş gibi farklı manevralarda bizim sürücülerimizin özellikle dikkat etmedikleri, kırmızı da yansa otomatik olarak yine geçiş sağladıkları veyahut da birden fazla şeritlenmeyle dönüşlerde normal akımların tıkanmasına sebebiyetler verilmekte. Bu yüzden ATAK sistemi sola dönüş veya sağa dönüş gibi manevralarda farklı şeritlerden gelen araçların da dönüş yapma ihtimalini sistemin içerisinde tasarlayarak, değerlendirerek burada sinyal sürelerinin en optimum değerde çalışmasını sağlamakta. Yine bunun gibi kendi sürücü kültürümüze, kendi ülke kültürümüze uygun birçok farklı modül şu anda ATAK sisteminin içerisine eklenmiş durumda. Bunlardan bir tanesi de dinamik yeşil dalga algoritması. Biz yeşil dalga sistemini çok uzun yıllardan beridir ülkemizde kullanıyoruz. Fakat biliyorsunuz trafikte özellikle hız limitlerinde çeşitli zamanlarda değişkenlikler ve farklılıklar oluşmakta bölgedeki hız yoğunluklarına göre.
ATAK sistemi şu anda o bölgenin hız yoğunluğuna göre bir yeşil dalga sistemi uygulamakta. Bu da yine bizim tam adaptif sistemimizin kendi sistemimize göre, kendi ülkemize göre tasarlanmış olan özelliklerinden bir tanesi.
İSBAK hayata geçirdiği projelerinde çevreye duyarlılığı ön planda tutuyor.
Evet.
ATAK projesinin çevreye duyarlılığı ile ilgili bize bir değerlendirme yapabilir misiniz?
Evet, sadece çevreye değil aynı zamanda şehir içerisindeki insan stresinden aslında zaman kayıplarına kadar birçok farklı faydayı da beraberinde getirmekte ATAK sistemi. Ama sorduğunuz soruya cevap olması amacıyla da ilk başta çevre konusundan başlamak istiyorum. Sinyalizasyon sistemi, trafik yönetim sistemleri şehir hayatında gecikmelerin engellenmesi için çok önemli yapılardan bir tanesi. Özellikle sinyalize kavşaklarda araç gecikmelerinin engellenmesi ve daha akıcı bir trafiğin sağlanması için ATAK sistemi burada bir dinamo vazifesi görmekte şu anda. Bugüne kadar geliştirme sürecinde biz test ettiğimiz kavşaklarda ve uygulamaya geçirmiş olduğumuz bölgelerde görmüş olduğumuz şu: ATAK sisteminin hayata geçirilmesiyle kavşaklarımızda %15 ile %30 oranında şu anda gecikmelerin engellenmesiyle ilgili sonuçlar elde etmiş durumdayız. Bunun faydalarına geldiğimizde ise trafikte bekleyen araçların gecikmelerin engellenmesiyle hem yakıt oranlarının düşürülmesi, hem çevreye salınan zehirli gazların engellenmesi, hem de trafikte yaşanan zaman kaybının ortadan kaldırılması ile ilgili çok ciddi faydaları ATAK projesi şu anda beraberinde getiriliyor. Bu testler sadece bir kavşakta değil, hem koordineli olarak çalışan arter bazındaki noktalarda hem de izole çalışan tek kavşaklarda yapılan testler sonucunda ortaya çıktı. Bu tarz uygulamalarda özellikle ön plana çıkması istenen diğer bir özellik ise gecikmelerle beraber kavşaktaki kuyruk uzunluklarının da azaltılmasıdır. ATAK projesinin içerisindeki önemli çalışmalardan bir tanesi de bizim kuyruk ve şok dalgasıyla oluşan kuyruklanmanın önüne geçilmesi ve yine burada oluşabilecek yakıt oranlarının düşürülmesi, zaman kayıplarının engellenmesi ile ilgili çeşitli algoritmalar ve çeşitli yönetim tarzları şu anda ATAK projesinin içerisinde yer alıyor.
ATAK sisteminin hayata geçirildiğinden bahsettik. ATAK projesinin şu anda uygulandığı yerler hakkında bize bilgi verebilir misiniz?
ATAK sisteminin gelişim ve test süreçleri içerisinde İstanbul ilimizde ilk olarak kullanılmaya başlandı. Yine 2013 yılı itibariyle de İstanbul'da 55 kavşakta uygulanması ile ilgili olarak da ilk hayata geçirme çalışmaları İstanbul'da başlamış durumda. Ülkemizde Ankara gibi, Denizli gibi farklı illerimizde birçok farklı ilçede şu anda ATAK projesinin kullanımı ile ilgili çalışmalarımız da devam etmekte. İstanbul'da özellikle 10. yıl arterimiz, Halıcıoğlu bölgesi ve sahil bölgesinde yapmış olduğumuz kavşaklarımızda şu anda ATAK projesi ile ilgili öncesi sonrası analizleri de devam etmekte. Ki ATAK sisteminin hayata geçirilmesiyle faydalarının neler olduğunu da birer rapor halinde sunulması söz konusu. Yapılan bugüne kadar olan çalışmalarda özellikle 10. yıl arteri gibi bölgelerde arter bazında %20'ye varan oranlarda trafikteki gecikmelerde ve kuyruk uzunluklarındaki azalmalar söz konusu.
Bunun dışında yurt dışındaki çalışmalarımız da devam ediyor. ATAK projesinin kullanımı ve uygulanması ile ilgili. Özellikle Irak gibi, Sudan gibi şu anda özellikle Orta Doğu ülkelerinde ve Afrika ülkelerinde ATAK projemizin çalışmaları ve oradaki kullanımı ile ilgili de aktif olarak süreçlerimiz devam ediyor. Bu yıl tamamlanacak olan 55 kavşakla birlikte gelecek dönem içinde İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin hedeflemiş olduğu dinamik kavşak yönetim sistemi ile ilgili, tam adaptif yönetim sistemi ile ilgili çalışmalar sürdürülmekte. 2014 yılı içerisinde 100 adet adaptif trafik sistemi ve 500'ü bulan dinamik kavşak sisteminin kurulumu da şu anda planlanmış durumda. Bugün İstanbul'da halen de 2000'e yakın trafik sinyal sistemimiz yer alıyor. Bu 2 yıllık dönem içerisinde kavşakların ortalama %50 oranındaki bir kısmının dinamik yönetimi sağlanarak trafikteki hareketin hem daha efektif sağlanması hem de bugüne kadar yaşanmış olan çeşitli gecikmelerin önüne geçilmesi de sağlanmış olacak. ATAK yazılım grubumuz içerisinde gerçekleştirilen önemli projelerden bir tanesi, önemli modüllerden bir tanesi de bizim iSIM uygulamamızdı. iSIM dünyanın en önemli yazılım geliştirme platformlarından bir tanesi olan Java üzerinde geliştirilmiş bir uygulama. Ve bu platformun her yıl Amerika'da gerçekleştirilen çok önemli organizasyonlarından bir tanesi de Java Duke Choice Award organizasyonu.
Amerika'da yapılan bir yarışmada iSIM'in ödül aldığından bahsettiniz.
Evet.
Bu ödül hakkında detaylı bilgi verebilir misiniz?
Aslında bu ödül bizim için çok sevinç verici bir başarı hikayesi gibi oldu. Amerika'da her yıl dünyanın en önemli yazılım geliştirme platformlarından bir tanesi olan Java'nın hem bir kongresinin hem de yarışmasının düzenlenmiş olduğu bir organizasyon yer alıyor. Java Duke Choice Award diye. Bu yıl biz ATAK projemizin iSIM uygulamasını geliştirmekle birlikte Java platformunda geliştirdiğimiz bir uygulamaydı bu da. Amerika'da gerçekleşen bu organizasyona biz de bir müracaatta bulunduk. Proje değerlendirmeleri sonucunda dünyada her yıl 10 en iyi projeye, 10 en iyi uygulamaya bir ödül verilmekte. Java Duke Choice Award ödülü. Biz de müracaatımız sonrasında yapılan değerlendirmelerle beraber iSIM uygulamasını dünyanın en iyi ulaşım alanındaki uygulamalardan bir tanesinin ödülünü almış olduk. Uygulama geliştirici arkadaşlarımız bu ödül törenine iştirak ettiler ve Amerika'da hem şirketimizin adını hem de ülkemize ilk defa böylesine güzel bir ödülün gelmesine, mühendislik alanında, yazılım alanında, ulaşım alanında böyle bir ödülün gelmesini ve alınmasını sağladılar. Bu yüzden bu projenin içerisinde de alınmış güzel başarı hikayelerinden bir tanesi olarak biz de bunu kaydetmiş olduk. Son olarak şöyle bir mesaj vermek istiyorum. ATAK sistemi ülkemiz için geliştirilmiş en önemli sistemlerden bir tanesi. Birçok farklı şehirde, birçok farklı bölgede şu anda trafik yönetimiyle ilgilenen kullanıcıların, uzmanların bu konuda hem bizlere sormak istedikleri soruları hem de sistemle ilgili merak etmiş oldukları başlıklarla ilgili çekinmeden irtibata geçebileceklerini ve bu projenin hayata geçmesiyle hem şehirlerinde hem kullanmış oldukları bölgelerde önemli faydaları elde edebileceklerini burada belirtmek istiyorum. Yine sizlere de projemizle ilgili ayırmış olduğunuz zamandan ve sormuş olduğunuz sorulardan dolayı da tekrar teşekkür ederim. Çok sağ olun.